Geçtiğimiz günlerde emeklilere yapılan zam oranı açıklandı. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz olarak açıklandı. Siz bu emekli maaşını nasıl değerlendiriyorsunuz? yüzde yirmi beşlik zammı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli mi?
Ee, ya muhakkak yeterli değil. Ee, şimdi ben mesela e, geçen senelerden itibaren asgari ücretten emekli maaşımdan bir tık fazlaydı. elli lira, yüz lira veya iki yüz lira bir asgari ücretinden fazlaydı. Ama zaman geçtikçe şu an ben dört bin lira asgari ücretten eksik maaş alıyorum. Bu da demek ki e, var olan hükümet emeklileri e, hiçe sayarak bizim paramızdan belli bir oranda kesti. Bu da bizim yaşam şartlarımızı tabii ki etkiledi. Ee, şimdi asgari ücretler zaten düşük bir vaziyette. Yani insanların hali gerçekten zor. Mehmet Şimşek diyor ki e, şey tasarruf yapacağız. Fakat verilen sözler gene tutulmadı. Hükümet de bir sürü şeylerde e, harcamalar yapıyorlar. Ama emekliye gelince veya asgari ücretliye gelince veya bir çalışana gelince para yok kasada. Vallahi insanların sihirbaz olması lazım herhalde. Veyahut da ek iş yapacaklar. E, Türkiye'de de iş yok, gençlere iş yok. Üniversiteli öğrencilere, e, mezun olanlara iş yok. E, o zaman ne olacak? Yani e, Allah sonumuzu hayretsin diyelim yani.
E, lüks bir yemek yok, lokantada bir yemek yok, bir şey yok. Emekli ne yapacak? Hele de, hele de evi kira olursa hiç geçinemez. Yani bunu ben, Erdoğan gelsin, ben bu maaşımı ona vereceğim. İki gün ona yeterse ben ne mutlu diyeceğim. Yetmez. Yani bunu milleti kandırır. Yani yüzde yirmi dört nedir? Yüzde yirmi dört hiç, yani dilenciye verilmez, çocuğa verilmez. Yani bu dilencidir. Yani utanmazlar bunlar. Boğazımızdan kısıyoruz. Neyi mesela ne bileyim yani sana demin de dedim. Bir lokantaya gitmek yok. Mesela bir şey yemek yok. Böyle şey diyor yani insan yarı, yarı tok yarı, yarı aç yaşıyoruz. Başka bir şey yok. Emekli ne yapacak on iki bin lirayla? Bugün bir ayakkabı bir milyar para olursa, bin lira olursa neyle geçer? Bir sigara yetmiş bin lira olursa neyle geçinecek? Yani?
İnsan olarak yaşamıyoruz. Bize hiçbir zaman hükümet doğru dürüst bize bakmadı. Ve bu parayı da on iki buçuk de dilenciye verilecek bir paradır. Dedi, dilenci dedim ya, dilenci dedim ya, ancak dilenebilir ki geçinecek.
Çok pahalı.
Dilenmezse geçinemez. Vallahi hükümet herhalde gidecek durumdadır. Bütçe boşalmış, bütçeyi bizim sırtımıza yükleyecek, ondan sonra dolduracak. Bak bütçeyi doldurdum, ben size veriyorum, son günde verecek.
Mehmet Şimşek hiçbir zaman e, fakir fukaraya, düşük insanlara hiçbir zaman Mehmet Şimşek bakmıyor. Mehmet Şimşek, hayır, hükümet, hükümet geri çekiliyor. Eskide bak şunu söyleyeyim. Bak şunu söyleyeyim. Eskide Tayyip Erdoğan çıkardı derdi ki e, maaşınız bu kadar, bu kadar refah paraya verdim. Şimdi niye çıkıp söylemedi? Neden söyleyemedi? Çünkü işçinin, emeklerin ve düşük insanların sırtında geçiniyor.
Biz daha önceden o maaşın beş katını alıyorduk. Memurun üstündeydik. Memur yüzde on dokuzundan yedi buçuk dokuz fark alıyor. Emekliye gelince iki buçuk lira çok. Çok veriyorlar ya. Yani bu uzman iyi hesaplıyor, matematik uzmanı. Türkiye'ye uçurur böyle gider. Aç sefil geziyor. Ben insanlığımdan utanıyorum. Arkadaşıma çay söyleyemiyorum. Şu anda on nüfus varken besleyen emekli şu anda tek kişi kaldım. Benim çorba parama yetmiyor. E, on lira kiralar kaç para? on beş yirmi.
on beşin altında kira yok.
E, e biz daha önceden evlendik. beş yüz taksit ev kirası. Bol bol da yetiyordu. Şimdi neden bir ev kirasına yetmiyor? Ne on ikisi ya? otuz altı bin lira olsa gene zor ya. Üç çocuğun otuz bin lira masrafı var. Hiç kendi yemese içmese. Onda kira kırk bin lira. E yakıtını da hesaplarsan elli bin lira. Anne baba hiç yemese üç çocuğun masrafı elli bin lira.
Bizim başka gidecek yerimiz yok. İşte burada. İşte çay ucuz beş lira. İşte tuvaletler bedava. Bir simit alıyoruz anca burada günümüzü geçiriyoruz. Değilse yaşam şeyi kalitemiz yok.
beş yüz lira olsa ne yazık. Zehir olsa zehirletmez ya. Fazla burada magazine bir şey alamıyorsun ya.
Şu an.
Çalışım tabii. Çalışmazsa aç kalırız.